İddianamede adı azmettirici olarak geçen bir isim var. Doğukan Çep. Bu ismi aslında biz Sinan Ateş suikastından çok daha öncesinde duymuştuk. Bu isim İstanbul Maltepe'de Gülsuyu'nda iki bin on üç yılında katledilen Hasan Ferit Gedik'in katili Doğukan Çep. iki bin on sekiz yılında Hasan Ferit Gedik'in ölümüne ilişkin davada otuz beş yıl dört ay hapis cezası almıştı. Ancak e, bu hapis cezası uygulanamadı. Kendisi e, o tarihte firari durumdaydı. Sonrasında öğrendik ki aslında Doğukan Çep e, bu zaman aralığında Gürcistan'da bulunuyordu. Daha sonrasında nasıl bir e, durum yaşandığını bilmiyoruz elbette. Doğukan Çep tekrar Türkiye'ye dönüyor. iki bin on dokuz gibi, yani bu karar açıklandıktan yaklaşık bir yıl sonra Türkiye'ye döndüğünü biliyoruz. Bu iddianame, iddianamede e, sanıkların bazı ifadeleri de aslında Doğukan Çep'in adeta korunduğunu, elini kolunu sallayarak gezdiğini, devletin tamamen uyuduğunu Doğukan Çep'e karşı net bir şekilde görüyoruz. Burada birçok sanığın ifadesi var. Doğrudan Doğukan Çep'le bağlantılı Sinan Ateş suikastında. Hatta sadece onu tanıyan, yani yargılanan isimler arasında sadece Doğukan Çep'i tanıyan isimler dahi var. Ee, şöyle bir e, örnek de ayrıca eklenebilir. Ee, yine tetikçi Eray Özyağcı'yı İstanbul'dan Ankara'ya götüren polisleri suikastteki diğer isimlerle tanıştıran kişi de Doğukan Çep.